Aa, arkadaşlar çocuğa bakın ne olmuş buna? Tom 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 sahurdan kaçtım diyor.
Aa.
Yerde.
Abi bu kim?
Aa!
<laughs> Bir şey diyeceğim, bizim Sahur'a benziyor.
Bu kim? Tung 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 Sahur.
Bence şey almış bu çocuk, Tung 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 Sahur'un karakterini almış.
Aa.
Bir dakika. Ana bir şey diyeceğim.
Evet.
Bütün tung tung tungları bulun diyor. Çünkü bize zarar vereceklermiş arkadaşlar. Ne diyorsunuz?
Aa, Tung Tung.
Hmm.
Baksanıza. Aa, tung tunglar bulduk. Bir saniye.
Her yerde tung tung var. Ha, bu
Şeylerinizi alın.
Tung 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 Sahur.
ağaçları tung tung sandım.
Bakayım dövebiliyor musunuz? Aa bulalım. Ha dokununca gidiyorlar. Hep beraber bulalım. Efe <laughs> çok komik olmuşsun.
Yalnız ağaçların, ağaçların saçları olmasaydı bulması çok zor olurdu.
Eline sopanı al. Heh. Efe, <laughs> Ay, Efe sopanı al sopanı.
Hı. Aldım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çocuk olduk.
He. Şöyle.
Bakın Tung Tung Sahur'un hikayesini oynuyoruz şu an sizlerle beraber.
Tung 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 Tung.
Tipine bak.
Çok tipsiz bir tipi vardı.
Hı.
Aa bitti mi? Hikaye bitti mi? Daha başlayalı elli iki saniye olmuştu.
Oyun bitti.
Aa bitmemiş, tamam.
Heh.
Şimdi bu çocuğun evine geldik arkadaşlar. Tung Tung Sahur'un oyununu oynuyoruz. Bakalım hikayesinde neler olacak, çok merak ediyorum. Sizler de merak ediyor musunuz hikayeyi?
Tung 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 Tung.
Ben çok merak ediyorum.
Bu ev bana bir yerden tanıdık geliyor sanki.
Bir dakika.
Speed'in evi bu.
Şuradan şey yapayım. Ee, bir dakika.
Aa evet.
Settings'ten e, bir dakika, bir dakika. Hop. Nerede bu Türkçe, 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 Türkçe varmış Türkçe.
Alina, mister Beast Tower oynamıştık ya, oradaki Speed'in eviymiş.
Ona benziyor. Aha. Tamam.
Orçun dedi ne yiyelim?
Yemeği hamburger istedim ben. Hamburger seçtim
Ben de
Hamburger seçtim ben de.
arkadaşlar.
hamburger istiyorum.
Sizin için hemen şeyimi Türkçe yaptım. Oyunumu Türkçe yaptım. O şey çocuğun adını da zincir diye çevirdi. Aha. Cheeseburger kazandı diyor. Yaşasın cheeseburger. Çok severim.
Yaşasın. Cheeseburger.
Ece de hiç sevmez cheeseburgeri.
Hmm.
Ana nerede?
Normal burger severim ama cheese sevmem çok.
Hmm, cheeseburger.
Cheese sevmez evet. Şimdi aa, cheeseburger.
I love cheeseburger.
Gelsin de yiyelim artık ya.
<laughs>
<laughs> Baksana Tung Tung Sahur'a benzeyen çocuk da bizimle beraber gelmiş.
I love cheeseburger.
Arkadaşlar şu an normal serverdayız ve tanımadığımız kişiler de var.
<laughs> Aha.
Aramızda da bizden kimler varmış?
İşte
Aha.
Cheeseburger.
Abi benim cheeseburger'ım geldi.
ben yemeyeceğim.
Aramızda kimler var? Ela'yı gördüm. Ege var. İlknur var. Başka Ceren var. Güzel. İnşallah sonuna kadar dayanırız.
Ne oluyor?
Çakma Spider-Man bu yazmış.
Aha, ne oluyor?
<laughs> Arkadaşlar tavşan böceği. Ana o ne ya?
Aa, tavşan derken Paskalya'dan mı?
Bilgi diyor.
Film mi bu? Aha Bilge de diyor ki en iyi film diyor şu an çıkan diyor. Tamam gelin filmi seyretmeye gidelim.
Bir şey diyeceğim, ben Paskalya tavşanı özledim. Ne zaman gelecek?
Aa, oho daha yeni geçtik Efe.
<laughs>
Hemen oturun arkadaşlar.
Daha Paskalya yeni bitti.
Herkes oturacak bir yer bulsun kendine. Şöyle ben arkalardan buldum. Güzel. Oturun oturun oturun. Bilge otur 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 Bilge otur. Oturmayacağım diyor. Heh. Ege sen de otur. Bakalım filmde neler olacak arkadaşlar. Çok merak ettim. Acaba filmde neler olacak? İzleyelim bakalım. Tung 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 hikayesiyle alakalı bir şey mi olacak acaba? He? Ben Tung Tung Tung.
I am
Aha.
Merhaba ben Tung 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 Tung.
Tung Tung Sahur.
Çok kötü bir haberim var diyor.
Aa, ayaklara bak, çok komik ayakları var. Bugünden itibaren ana Roblox'u banlıyorum diyor. Ana.
Hayatta kalan son kişi olana kadar Roblox.
Şey olana kadar Roblox'u banlayacağım diyor.
Tung Tung Sahur.
Abo. Eğer bu filmin bir şaka olduğunu düşünüyorsan hayır düşünmüyorum. Sana göstereyim. Aha.
Göster bakalım. Ha, hadi bana da
Bakın.
Göster hadi hadi.
gör.
Bir arkadaşını seç.
Bir arkadaşın seç.
Seçeyim. Kimi seçsem acaba? Ee, bizden olmayan birini seçeceğim.
Hmm.
Arandom Paraditi. Onu seçtim. Siz de onu seçin.
Adam aran Arandom. Arandom'u seçtim.
Arandom. Ben de onu seçtim.
Ben de.
Bu tung tung çakma diyor Ela. Ay bir dakika.
He.
Tebrikler Aram Dom Tom Adına bak ya.
Arondom
Banlanmak için seçildi diyor.
Banlanmak için seçildin mi?
Aa, iyi ki onu seçmişiz ha.
<laughs>
Vay, neden ben diyor. Neden? Ay seni tanımıyorduk, ne yapalım arkadaşım, o yüzden seni seçtik.
Ay.
Aha. Şimdi hepiniz sonrasınız diyor. Hii, gerçekmiş, gördünüz mü?
O gerçek.
Gerçekmiş.
No.
Koşun diyor Orçun.
Ay Efe.
Koşun mu?
Evet koşun dedin sen. Kaçın arkadaşlar. Abo, beni yakaladı.
Tong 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 sahur.
Biraz canım gitti.
Ege kaç.
Nereye kaçacağız? Ege kaçman gerekiyor.
Ege ölüyorsun Ege.
Aha Ege gitti galiba.
Vurun.
Ege C C oldu mu? Vuruyor muyuz? Vurabiliyor muyuz? Vura aha.
Tong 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 tong'dan kaçın.
Oo bir dakika.
I am Tung Tung Sahuru.
Şey ama canımızı götürüyor. Benim de canımı götürdü. Saklansak mı acaba? Öldürecek miyiz? Saklanıyor muyuz?
Tung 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 kaçın.
Öldürelim mi kaçalım mı?
Yatak odasına gel Alina.
Bence kaçalım.
Kaçalım. Ay baksana ekrana şey geliyor Efe. Canım kaç görünüyor sende?
E, sen de full.
Aşağıda can var.
Tamam aşağıda can var da yukarıda farklı görünür. Aşağıda hiç gitmemiş gibi gözüküyor ama ben Efe'ye bakıyorum. Efe'nin biraz gitmiş. Aa geldi geldi kaçın.
Hayır.
Kaçın. Küçük Tom Tom öldür onu. <laughs> Zincir.
Direkt burada saklan.
Küçük tung tung. Büyük tung tung'u öldür.
Bizi nerelere getirdin ya?
Ege öleceksin.
Öldürebiliyor muyuz? Ege bu kadar canı şimdiden harcarsan bittin sen ya, bittin sen.
Saklandım burada direkt.
Ege'nin canı bitmiş bile ya. Medkitimiz de yok ki ona yardım edelim. Kaç dedi. Biz de kaçıyoruz arkadaşlar. Kaçtık. Nereye kadar kaçacağız acaba?
Tung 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 geliyor.
Aha yatağa yattım. Geliyor.
Tung Tung Sahur.
Aleyna tung tung geliyor, sen yatak yatıyorsun.
Öldürmek mi gerekiyor acaba bunu ya? He? Baksana. Aha gitti galiba. Sonunda kurtulduk mu?
Ben öldürmeye çalıştım ama öldüremedim.
Sonunda kurtulduk mu? Gitti mi? Daha burada.
Gitti galiba.
Oh gitti.
Aha. Gitti gitti gitti.
Aa bu sadece bir diyor şey denemeydi diyor. Ay arkadaşlar sadece bu denemeyse gerçekten gelirse ne yapacağız?
Ha.
Deneme... Aa, bu Efe senin de canın yarıya inmiş. Ne yaptın? Ege'nin de. Beni bulmak istiyorsan diyor, tamam mı?
Ben öldürmeyi denedim ama öldüremedim.
Ormana gitmen gerekiyor diyor. Ormanda bir ipucu varmış arkadaşlar. Sizinle beraber ormandaki ipucunu bulalım.
Hmm.
Ne dersiniz? Bulabiliriz değil mi?
Ha.
Arıgiller olarak bence bulabiliriz. Gidelim hemen ormanda arayalım. Bu arada biz ormanda ipucunu ararken sizler de yorumlara en sevdiğiniz tung tung tung, ondan sonra balerina cappuccini, hangisini seviyorsanız o karakterin adını yazın bakalım.
İtalyan karakterlerini yazın.
En çok hangisi seviliyor? Çok merak ettim. Hadi biz ormana gidiyoruz şimdi. Ay ormandan da korkarım ha. Aa! Kapkaranlık.
Koşun!
Bu nasıl bir şey?
Ballerina Cappuccina.
Ben Efe'yi takip edeceğim. Efe'yi takip edelim. Önde birisi olsun. Şimdi kimi bulacağız? İpucunu bulacağız arkadaşlar. İpucunu bulmaya gidiyoruz. Ege sen arkada kal. Ege biraz heh, arkamızda kal çünkü çok canın az.
Tung Tung burada olmalı.
Seni korumalıyız. Yoksa ölersin. Bak videonun sonuna kadar burada kalamazsın. Aha Efe doğru yoldasın değil mi?
Gelin bir evde ev var burada bakın. Eve girelim hadi bakalım.
Tamam. Eve gidelim. Aa ipucu orada mı? O ipucu mu?
E niye açılmıyor?
İpucu mu? Buradan giremedik.
Ha, adam bekleyeceğiz.
Kapı adam beklemek zorundayız.
Ana zincir geliyor. Gel bakalım zincir. Bize ne gösterecek acaba? Zincirden önce koştuk.
Zincir gel zincir, zincir gel.
Aha burada bir kabin var diyor. Ay Burada şey, ipucu burada olmalı diyor. İçeri girelim. Tamam girelim. Çok merak ettim ben de. İpucu gerçekten burada mı arkadaşlar? Zinciri takip ediyoruz. Bakalım takip ettik.
İpucuyu bulalım.
Allah. Şimdi ben tırsıyorum böyle bilmediğim yerlere geldim. Bilmediğim yerlere annem gitme demişti ama yani oyun icabı gidiyoruz. Ne yapalım? Şimdi ipucunu...
Ege dedi ki zincir ne ya, yok tahta.
Heh. Vallahi ya böyle isim mi olur zincir? Aha.
<laughs>
Bir dakika. Tung Tung hakkında bir ipucu aramaya başla diyor.
Haritayı buldular.
Buldular mı? Getirin bakalım arkadaşlar.
Yukarı katta.
Bir. Aha durun. İpucu bir.
Tung tung tung.
Yalnız değilim. İlk ipucunu buldun.
Tong tong tong.
Tebrikler. Siz çılgınlar. Şimdi bütün dünyaya ışınlanacaksınız diyor. Aha benim dünyama ışınlanacaksınız. Pardon. Orada görüşürüz. Tamam. Şimdi öbür dünyaya ışınlanacakmışız. İlk ipucunun adı yalnız değilim.
Tong tong dünyası severim.
Anladınız mı? İlk ipucunun adını unutmayın. Yalnız değilim. Tamam mı? Geldik.
Yalnız değilim.
Aa, zaten burada duruyor ipucu. Kapatayım mı? Kalsın. İpucu orada kalsın. Şimdi belki lazım olur birazdan. Aha. Arkadaşlar sanırım çatıdaki şey açık. Dışarı çıkmalıyız buradan diyorum ben. Çıkalım mı?
Çıkalım gel.
Çıkalım.
Tamam ama merdiven yok.
Aa, tırmanamıyorum, tırmanamıyorum.
Efe ben senin kafanın üstüne çıkayım bir dakika.
Düğme var mı diye kontrol edin diyor.
Gizli bir kol bulun diyor. Tamam şu şeyleri tıklayalım. Şu elimdeki.
Ha kol burada.
Bakayım nerede?
Bak burada.
Aha Efe buldu kolu. Zaten açmışsın değil mi? Aha o bir gibi o bir gibi oldu. Tamam şimdi.
Bir şey diyeceğim.
Düşerseniz nane yersiniz.
Benim canım gitti çünkü taşın altında kaldım.
Arkadaşlar düşmememiz lazım. Ay Ece dikkatli olsana. Ama nereden bileceksin oradan çıktığını? Aha bak öbür küçük olan Tum Tum düştü. Sen o kadar küçük olursan düşersin tabii. Gerçi ben de çok küçüğüm. Bebek gibiyim baksana. Arkadaşlar zıpır zıpır. Aa biri daha düştü. Kim o?
Bitti.
Kim o? Birisi daha düştü.
Zincirin yanına geldim.
Ben yavaş yavaş gidiyorum ki e, şey olmasın diye. Herkes bekliyorum. Bakayım. Bizden Ela var aşağıda. Bilge çıktı. Bilge neredesin?
Benim canım gitti ya.
Bilge çıkmış. Başka kimse yok değil mi?
Tung Tung'un orada tahta çıktığı
Galiba yok.
Evet.
için.
Tahta. Bir dakika ne diyor? Ege bir şey diyor. Tahta abi yardım et. <laughs> Bunun adını tahta koydu.
Aha bacon geliyor.
Bacon. Bacon hadi. Aa, düştü.
Aa bacon sola da düştü.
Ya Efe.
<laughs> Lan ben nasıl öldüm?
Efe. Ah Efe. Ah Efe. Ah Efe oraya gittin.
Lan ben nasıl öldüm?
Son anda tam orası kapanırken hop içinde kaldın. Efe canlanma varsa geri gel.
Buraya girdim.
Aha.
Hayır, canlanmam yok.
Allah Efe orada kaldı. Efe'yi canlandıramıyoruz değil mi?
Niye girdin ki oraya?
Ece sen abine şey paylaş. Ondan sonra abin de seyretsin oradan bize şey yapsın. Efe böyle böyle bir şey olamaz ya.
Gülme komşuna geliyor başına demişler.
Bizi koruyacaktın Efe ya. Bizim sana ihtiyacımız vardı. Şimdi Graveyard'e gidiyoruz arkadaşlar. Yani mezarlığa gidiyoruz. Mezarlıkta bir işimiz var. Burada bir ipucu daha varmış. Bütün mezarları arayalım.
Aa.
Aha birisi ipucu ikiyi buldu. Şu birincisini kapatıyorum.
Ha?
Aha.
Aa. <laughs> Geldim.
Cuma. Aha şu. Nasıl geldin? Gelebildin mi?
Orçun gelmiş.
Aa
Nasıl
Orçun kaç
gelebildin
geldim biliyor
Robux
mi?
musunuz?
verdi?
Nasıl geldin? Zombi mi oldun?
Sizin için beş yüz Robux verdim.
Ne?
Hadi be. Yuh.
<laughs> Şaka yaptım, şaka şaka şaka.
Ay Allah'ım yarabbim.
iki yüz verdim.
Gerçekten mi?
Şaka yaptım. yüz.
Aha. Gerçekten mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Ay çok vermişsin ama neyse değer değil mi?
<laughs>
Tung Tung kahramanlarıyla savaşın diyor. Hadi bakayım neresi kahraman bunların? Bunlar kahraman değil.
Aa öldüm.
Bunlar bir daha sakın gelme.
Öldüm.
Bunlar olsa olsa canavar olur. Değil mi? Şöyle zıplaya zıplaya vurayım. Heh.
Aa, gitti birisi ve öldü.
Şöyle Allah'ım. Şunu da şunu da şunu da çabuk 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 çabuk.
Bunlar Tung Tung askeri. Tung Tung askeri.
Öldü değil mi? Öldü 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 öldü. Good job. İyi iş çıkardınız takım.
E, iyi iş çıkardınız takım diyor Ege. Tung Tung'un arkadaşlarını yendik diyor.
Tung Tung'un arkadaşlarını yendik. Evet arkadaşlar, şu an iyi gidiyoruz. Tung Tung hikayesinde gayet iyi ilerliyoruz. Küçük Aleyna ve arkadaşları Tung Tung'u yenebilecekler mi? Sizler yorumlara yazın bakalım. Ne düşünüyorsunuz? Bence yenebiliriz diye düşünüyorum ama oyunun sonuna kadar dayanabilmemiz için sizlerin yardımınıza ihtiyacımız var.
Hı hı.
O yüzden bol bol şimdi like atıyorsunuz videomuza. İşte ikinci, üçüncü.
İpucu üç. Kaç?
Önümüzde iki seçenek var.
İpucu iki neydi?
Evet. Ee, şeydi galiba. Bir dakika.
Bana gelmedi.
Akıllıca seçin. Ay, üçüncü tebrikler. Şimdi iki seçenek varmış. Akıllıca seçecekmişiz. Bakalım. Arkadaşlar tırsıyorum.
Hmm.
Hangisi doğru acaba? Bizden olmayan birinin gitmesine izin verelim. Öldü mü o çocuk? Ha? Onu...
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar durun.
Ne oldu? Çocuk gitti, bir şey olma.
O Tung Tung oyunu biliyor gibi. Sanki Tung Tung'u takip etmeliyiz gibi.
Abi aşağı atladı.
Gidelim mi? altı saniyemiz kaldı. Gidiyorum ben. Ah tamam, ölmedim.
Hop.
Gelin. Ölmedim, gelin.
Bu Tung Tung oyunu biliyor biliyor.
Evet, öbür tarafa gitseydik ölürdük herhalde. Ay arkadaşlar, üçüncü ipucunu da kapatıyorum. Hey! O bir geldi.
Abi.
Bu yanlış mı görüyorum yoksa bu lavalı parkur mu?
Obey. Lavalı parkur Efe.
<chuckles>
İnşallah ölmem. Arkadaşlar acele etmiyorsunuz, tamam mı? Yavaş yavaş gidiyoruz. Çok önemli. Ay başka bir şansımız yok diyorsun Ece.
Ben diyorum ki lavayı geçmekten başka seçeneğimiz yok diyorum.
Evet şimdi arkadaşlar lavaya geçmemiz gerekiyor. Bilge çok dikkatli ol. Arkadaşlar herkes dikkatli olsun lütfen, tamam mı? İnşallah aşağı değmiyordur. Tamam, değmiyor. Yukarı çıkınca hemen atlayın aşağı, yukarı aşağı oluyor ya.
Hı.
Hop hop.
Birisi öldü.
Aha o kim? Efe mi o?
Yok yok ben değilim.
Efe'ye benziyordu ya. Kaç saniyemiz var? Daha yirmi bir saniyemiz var.
Hop.
Acele etmemize gerek yok.
Geldim ben.
Kim öldü?
Arkada kimseyi bırakmayın. Arkada kimseyi bırakmayın. Kim öldü? Bizden biri öldü mü? Bakın bakalım.
Birisi gitti gördüm.
Hoppa arkadaşlar Ege Ege burada.
İlknur.
Aa İlknur gitmiş. Ana İlknur gitti arkadaşlar.
Hı hı.
İlknur gitti.
Hı hı.
Cennette buluşuruz İlknur.
Neyse şu Tung Tung e, karakterine benzeyen bizden olan Tung Tung bize yardım ediyor. O da iyi bir şey arkadaşlar. Aa, gel Ela gel, geride kalma. Şimdi.
Tung Tung artı Poppy Playtime.
Evet hadi beraber gidelim diyor. Tung Tung. Ay Efe diyor ki sanırım diyor tam diyor bu şeyin çıkışında diyor şey var diyor.
Hı.
Savaşa hazır olun diyor. Tung Tung buranın çıkışında olabilir diyor.
Savaş mı?
Savaş.
Savaş müzikten
Bittik biz bittik.
Savaşa hazır mısınız?
müzikten hiç şey gözükmüyor.
Aha.
Aa!
Allah arkadaşlar.
Tung Tung var burada.
Bir dakika bir şey oluyor. Deprem gibi bir şey oldu.
Hı.
Ben tırsarım ha.
Arkadaşlar ne yapacağız? Tung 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 sahur.
Oy. Yer sallanınca bir garip hissettim. Ay. Gerçekten Roblox'u e, kurtarabileceğinizi mi düşünüyorsunuz diyor. Aa, hiç düşünmüyorum ama bilemedim yani.
Aa, Tung Tung konuştu, bir de Tung Tung konuşuyor. Evet, Tung Tung düşünüyorsun.
<laughs> Bizim öbür Tung Tung'da dökme yazıyor. Özgür olmak istiyorsan beni yenmelisin. Arkadaşlar özgür olmak istiyorsak Tung Tung'u yenmeliyiz.
E çok kolay değil mi?
Hadi bakalım Tung Tung'u şimdi yenelim.
Animasyonu bile yok. <chuckles>
Tung Tung.
Ne?
Allah bir dakika, yerde bir şeyler çıkıyor. Yerdeki şeylere, kırmızı şeylere basmayın.
Aa arkadaşlar sizde çıkıyor. Sizde hareket ediyor. Taşların üstüne çıkacağız bence.
Allah evet. Ay son anda. Efe
Ege Tung
Aa
çabuk ol.
Tung gitti.
ölüyorum.
Ege gitti. Ceren gitti.
Allah kim kaldı? Ela, ben, Efe. Ondan sonra bir de Bilge kaldı arkadaşlar. Allah çok dikkatli olmalıyız.
Şimdi vuruyor muyum?
Birbirinizden uzak durun.
Tamam.
Ha vurun vurun vurun.
Vurabiliyor muyuz? Vurun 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 vurun. Efe Allah fırlattı bizi.
Aa.
Çabuk çabuk, kırmızı şeylere basmayın.
Kaç kaç.
Kırmızı şeylere basmayın. Hemen yukarı çık, yukarı çık.
Kaç.
Çabuk çabuk çabuk.
Huh.
Oley arkadaşlar. Kaptık biz bu işi ya. Haydi bakalım. Efe'nin canı yine sarıya inmiş. Egecik ölmüş. Şimdi saldıracağız. Koşun. Saldırın. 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 Tumtum'un canını düşürmemiz lazım. Saldırın. Çok saldırın. Çok saldırın. Acaba aa canım ne kadar azalmış benim.
Hadi.
Uf uf baksana.
Hareket edemiyorum.
Dikkat et dikkat et. Kısıtlamıştır belki. Hadi çabuk olun çabuk.
Bilge de hareket edemiyordu az önce.
Ay Ece.
Bilge de beni hareket ettirmedi.
Ay Tuntun'u yenmemiz gerekiyor ama benim canım çok azalmış ya. Ne yapacağız?
Geldim. Vuruyorum. Vuruyorum.
Yarıya düştü. İnşallah ölmem.
Onunki de çok az kaldı. Onunki de çok az kaldı.
Hadi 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 hadi. Allah. Allah.
Hareket ettirmiyor ya beni.
Ece dikkat et. Öldün mü?
Evet.
Gel anne gel.
Aa tamam tamam tamam.
Biz üçümüz hallederiz ya.
Neyse. Ece Ece gelme.
Gelsen beni alır mı acaba?
Gelme gelme. Son tur zaten. Son tur. Biz herhalde bunu bitiririz.
Arkadaşlar beni hareket ettirmiyor ya gıcık oyun.
Tamam tamam. Hadi vuralım vuralım. Ela vur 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 vur. Üç kişi üç kişi üç kişi. Hadi çok az. Bir tur daha dayanacağız sanki. Hadi. Hadi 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 hadi.
Hop.
Tamam.
Hayır.
Efe sürekli kıpırda şöyle.
Çok az kaldı canım. Çok az kaldı.
Sürekli kıpırda. Heh. Çık çık Efe.
Çıktım.
Ay donk, öldüreceğiz. Efe'nin canı daha az ama bence onun da canı daha az Efe. Bence öldüreceğiz.
Anne son vuruşu sen yap hadi gel. Gel anne gel.
Geliyorum. Geliyorum.
Koş.
Geldim. Hadi bakalım. Vuruyoruz vuruyoruz. Efe gel. Son vuruş değil. Bayağı bir vuruş lazımmış. Heh, öldü.
<laughs> Heh.
Oh be, ama küçük Tum Tum da ölmüş ha. Fark ettiniz mi? Hata diyor.
Evet o şeyde öldü ilk başlarda.
Nasıl ya? Hata. Aha kazandınız.
Aa!
Kazandınız. Kazandınız. Aha şimdi duracağım diyor. Hadi gitmeme izin ver diyor. Hayır, senin gitmene izin verirsek sen gene kötü bir şeyler yazarsın. Baksana Ela da diyor ki gitmene izin vermek mi? Asla. Asla izin vermeyeceğiz diyor. Aha size bir şimdi şey diyor. Teklifte bulunacağım diyor. Hadi bakalım. Deal or no deal bulunsun. Eğer gitmeme izin verirseniz size saldırmayı ve herkese saldırmayı bırakacağım diyor. Tamam.
Tamam.
Hmm.
Ee,
Ne yapmak istiyorsun? Bırak Tung serbest kalsın.
sonsuza kadar hayır. Sonsuza kadar tung tuzağında kalsın bence.
O. Evet. Mantıklı.
Bence serbest falan kalmasın. Aha, burada sonsuza kadar sıkıştın diyor Ela. Bence de Ela.
Evet.
Çok iyi düşünmüşsün. Gerçekten de Tung Tung'u. Arkadaşlar sizce az önce seçimlerde ne yapmamız gerekiyordu? Yani biz doğru seçime mi yaptık? Tung Tung'u serbest mi bırakmalıydık? Yoksa onu burada hapis mi etmeliydik? Sizler seçimlerinizi yorumlara yazın bakalım. Biz doğru seçim yapıp yapmadığımızı o zaman anlamış oluruz. Aha karardı.
Bence hapis.
Kazandın diyor. Allah'ım gerçekten kazandın. İyi bildirdin.
Yes!
Kötü son için tekrar oyna.
Yes!
Aa arkadaşlar bir saniye. Eğer şeyi seçseydik kötü son olacaktı. İyi sonu yapmışız bilerek. Bir şey diyeceğim.
Hmm.
Acaba diyorum ki şimdi şeye gidelim. Nasıl bitiyor ya? Şuradan çıkış yapamıyorum. Ya burada kaldım ben. Acaba diyorum Ece. Heh, çık diyorum arkadaşlar. Şeyde buluşalım. Gelin ekranda. Gelin gelin yanıma.
Gelin buluşalım.
Acaba gel Efe bak buradayım.
Geldim.
Şimdi bir şey çok merak ettim. Kötü son yapsa mıydık? Öbürünü seçip kötü sonu da oynayalım mı? Çok merak ettim kötü sonu. Sizler de kötü sonu merak ettiniz mi arkadaşlar? Bir de eğer bu videoyu beğenirseniz like atın ki sizler için bir de kötü sonu oynayalım. Ne dersiniz çocuklar? Olur mu?
Çok mantıklı.
Evet.
Evet
Benim
Çok mantıklı.
arkadaşlar.
ölmediğim bir kötü son.
Öyle yapalım o zaman. Diğer arkadaşlar da Bilge de falan da gelsinler. Biz de videomuza veda edelim o zaman. Arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Hoşçakalın. Abone olun Aleyna'ya.
Bye.